Peki en önemli sorunlardan bir tanesi ne? Kışın fazla dert olmuyor da yazın çok dert. Varislerimiz değil mi? Varisleri olanlar var mı? Varis ağrısıyla başa çıkamayanlar var mı? O yüzden ekran başında kalmanız gerekiyor. Çünkü bu konunuza parmak basacak ve çok önemli çözüm önerileri geçirecek Doktor Mustafa Göğün SAYGIN geliyor. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı, varislerimizi konuşacağız.
Varisi olanlar, varisinden kurtulmak isteyenler, acaba bende varis var mı diyenler ekran başına. Varis hastalığının belirtileri nelerdir? Varis hastalığının tedavisinde kullanılan en yeni teknolojiler hangileri? Varis hastalığının hayati bir tehlikesi var mı? Atardamar tıkanması neden tehlikeli? Kimler atardamar tıkanması riski altındadır ve kalp damar cerrahına kontrole gitmelidir? Nur Viral soracak. Kalp ve damar cerrahı Doktor Mustafa Göğün SAYGIN canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Bomba gibiyiz. Sağ olun.
Ay çok güzel, ne güzel, böyle bomba gibiyim diyen konukları çok seviyorum. Enerjiyle stüdyoma daha çok enerji katıyorlar. Şimdi genelde varis aslında kadınların problemi gibi gözüküyor ama kadın ve erkeğe ilgilendiren bir durum değil mi varis?
Evet. Hastalarımızın büyük çoğunluğu kadınlarımız. Fakat yine ayakta çalışmak ve ırsi yatkınlık ön planda olmak üzere hem kadın hem erkek hastalarımızda çok sık rastlıyoruz.
Peki şimdi sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak seyirciyi bir konuda bilgilendirmek istiyorum. Ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, varisiniz var mı yok mu? Nasıl anlarsınız, hocama soralım.
Özellikle varis problemi en sık bacakta şişlik, ağrı, kramp, özellikle geceleri yatınca bir türlü geçmek bilmeyen ağrılarla kendini gösteriyor. Fakat bununla birlikte bunun dışında en sık rastladığımız diğer bir problem de bacakta kabarık, solucan gibi, parmak gibi böyle yeşil yeşil, mavi mavi damarlar. Bunlar en sık kombinasyonu ama çok ileri evrelerde tabii eğer tedavi edilmezse ayak bileklerinde yaralar, kahverengileşmeler, kaşıntılarla gelen hastalarımızda maalesef oluyor.
Peki biz mesela varis hastalığını hep şöyle düşünüyoruz. Aslında görüntüde kadını rahatsız eden bir rahatsızlıkmış gibi gözükse de aslında temelde bir sağlık problemi değil mi varis?
Evet, kesinlikle, özellikle kadın hastalarımız kılcal damarlarından çok rahatsız oluyorlar. Fakat başvurduklarında bizim kalp damar cerrahları olarak yaptığımız kendimizin renkli Doppler ultrasonla oturup zaman ayırarak sakin sakin kasıktan ta ayak bileğine kadar bütün damarlarımızın analizinde görüyoruz ki bir sürü kılcal damar var ama asıl bunun zemininde bacağın merkezi damarında ciddi bir kaçak çıkıyor ya da yüzeyel damarlarda kaçak çıkıyor. Çünkü bu toplar damar sistemimiz aynı bir kavak ağacı düşünün, bir sürü dalları olan, onu ters çevirip bacağınıza monte ettiğinizde 20-30 ayrı dalı olan bir sistem. Kılcal damarlar eğer çoksa mutlaka bu 30 tane damar ve tabii ki en önemlisi ortadaki ana gövde, yani iç varis dediğimiz tablo, Burada mutlaka bir kaçak yakalıyoruz. O zeminde yatan ana damar problemini tedavi etmeden yüzeyde kılcalları ne kadar tedavi ederseniz edin 6 ay sonra yine çıkıyor. Bir yıl sonra yine çıkıyor. O yüzden asıl zeminde yatan, asıl kaçak olan noktayı tedavi etmek elzem.
En sevdiğim tedavi şekli.
Evet.
Yani hani süreçle değil sonuçla ilgilenmek, başlangıçla ilgilenip bunun devamını nasıl sağlamazsın? Yani evet doğru söylüyorsunuz. Mesela şöyle bir kılcalı tedavi ettiniz ama kökünü tedavi etmedikten sonra hep çıkacak.
Hı-hı. Evet, kesinlikle ultrason analizi burada çok önemli. Biz damar cerrahisinde tabii mutlaka hastalarımız, izleyenlerimiz şunu bilmeli ki damarla ilgili ya da varisle ilgili bir tedavi olunacağında müdahaleyi yapacak olan cerrahınızın kendisinin oturup sakin ve zaman ayırarak tepeden tırnağa bütün yerlerdeki basınçları, akımları, kaçak, kaçak derecelerini kendisinin görerek değerlendirmesi lazım.
Siz mi yapıyorsunuz ultrasonu hocam?
Çünkü gerçekten damar olayı artık ayrı bir üst uzmanlık noktasına ilerledi. Biliyorsunuz her şeyin artık uzmanının uzmanının uzmanı var. Bizim kalp damar cerrahlarımızda damarcılar ayrı, çocuk kalp ameliyatçılar ayrı, yetişkin kalp ameliyatçılar ayrı olmak kaydıyla artık gruplaşıp daha da özelleşip odaklanıyoruz daha başarılı olabilmek için.
Doğru. Peki siz kalp ve damar cerrahısınız. Varis konuşuyoruz. Hastalar size genelde hangi sorunlarla başvururlar?
En sık bacaklarında ağrı, şişme, kramp az önce belirttiğim gibi ve ayakta yaralarla geliyorlar.
Ha, ayakta yaralar da bunlar hep varisten oluyor değil mi?
Tabii tabii, kesinlikle.
Varisten kaynaklanıyor. Peki bacaktaki ağrının atar damardan mı yoksa toplar damardan mı olduğunu biz anlayabilir miyiz?
Evet, evet, evet.
Belirtisi var mı?
O çok önemli ve ince bir nokta. Aslında bacak damarlarımızda biliyorsunuz atar damar, toplar damar, bir de lenf damarları var. Yani bir evin nasıl hem su hem elektrik hem kanalizasyon hattı olur. Bacakta da bu üç hat var. Bunları ayırt etmek çok önemli. Bacak toplar damarlarında yani varisle alakalı bir problem olduğunda özellikle kabarık kabarık damarlar, şişme, ağrı, kramp ve gece ağrıları yatınca özellikle çok ön planda oluyor. Fakat atar damarlarla yani bacağa temiz kan getiren damarlarda bir tıkanıklık olduğunda bu sefer yürümekle bacakta ağrı, bacağın farklı yerlerinde daha çok parmak uçlarında ve topukta yaralar, yürüyünce baldırımızda, yürüyünce kalçada, yürüyünce baldırda kramp ve ağrı girip yürümeyi durdurması gibi problemler ortaya çıkıyor. Çoğu hastamız tabii daha çok soğukluk, solukluk, buz gibi, bacağın bir türlü ısınmaması gibi problemlerle başvuruyor. Atar damar olunca farklı.
Ha, böyle problemler de oluyor.
Tabii tabii. Biz böyle ayırıyoruz.
Bir daha sayar mısınız belirtilerini?
Özellikle bacak bir türlü ısınmıyor. Şeker hastalarımızda, tansiyon hastalarımızda, sigara çok içen hastalarımızda bacakta soğukluk bir türlü geçmiyor. Yürümekle bacakta özellikle oturan bir geçmeyen ağrı ve ayak tabanında, topukta, parmak uçlarında, parmak aralarında bir türlü geçmeyen ve tatlı tatlı hafif hafif ilerleyen yaralarla ortaya çıkıyor. Atar damar tıkanıklığı. Çünkü temiz kan gelmiyor topraklara, su gelmiyor. O yüzden kuruyor dokular.
Peki şu anda aklıma gelen bir şey var. Şeker hastaları ekran başındaysa mesela şeker hastalığı damarları zedeleyen de bir hastalık değil mi?
Evet.
Mesela bir şeker hastası bir kalp ve damar cerrahına hangi aralıklarla başvurması gerekiyor?
Evet, çok güzel bir nokta bu. Şeker hastalarımızla birlikte aynı zamanda çoğu hastamızda biliyorsunuz kolesterol yüksekliği ve beraberinde tansiyon da birlikte oluyor. Bu yüzyılımızın hastalığı, yani metabolik sendrom dediğimiz şeker hastalığı, hipertansiyon ve kolesterol yüksekliği ve tabii beraberinde obezitenin birlikte olduğu komplekse yılda bir mutlaka kalp damar kontrolüne gitmeleri lazım.
Yılda bir.
Tabii biz burada özellikle 60 yaş üzerinde yılda bir mutlaka gidilmesi lazım. Ne yapıyoruz? Gelen hastamızı şöyle bir bakıp aa hadi güzel sen iyisin demiyoruz. Hastamızın alıyoruz. Renkli Doppler ultrason dediğimiz son teknolojik artık 3 boyutlu damarların içini bile görebildiğimiz cihazla şah damarlarına, kalbine, karın atar damarına, böbrek atar damarına, karnın alt kısmındaki ana atar damarlara ve bacak atar damarlarının hepsine ayak topuğuna kadar tibial dediğimiz ayak bileği atar damarlarını bile akımlarını, kireçlenme oranlarını, kan akım debilerini hepsini ölçebiliyoruz. Sadece yarım saatlik sakin bir incelemeyle. O yüzden bu kontrolden geçerken gelen sağlığına düşkün hastalarımızda o kadar çok sürpriz ve hayati problem düzelttik ki konsept değişti artık. Biz daha çok kesinlikle radyoloji doktorlarımıza yollardık hastalarımızı ama şu son dönemde genelde kalpte özellikle damarcılar oturup kendileri analiz yapıp zaman ayırıp hastalarına çok hayat kurtarıcı işler yapıyorlar artık.
Erken teşhis hayat kurtarıyor. Siz yeriniz İstanbul'da değil mi hocam?
Tabii İstanbul'da.
İstanbul'da. Peki bak çok önemli. Şimdi ben 60 yaş sonrası bütün büyüklerime sesleniyorum. Yaptırdınız mı damar kontrolünüzü? Şeker hastasıysanız, tansiyon hastası da aynı şekilde değil mi hocam?
Tabii kesinlikle bizim
Şeker, tansiyon, kolesterol.
en önemlisini atlamayalım. Aile hikayesi.
Ne o?
Hep bu atlanır. Özellikle baba tarafında, anne tarafında kalp damarla ilgili problem olan hastalarımız. Bir tarafa şeker, tansiyon, kolesterol, sigarayı koyun. Öbür tarafa sadece aile hikayesini koyun. Aile hikayesinin tek başına risk faktör gücü diğerlerinin hepsinin toplamından daha fazla. O yüzden ailede olanların mutlaka daha sıkı kontrolde olması gerekiyor.
Şimdi hocam mesela benim anne tarafımda bütün dayılarım kalp rahatsızlığından dolayı çok erken yaşta kalp krizinden dolayı vefat etti.
İşte bunu diyorum. Çok önemli bir şey bu.
Hemen çıkışta geliyorum o zaman.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bunu bilmiyordum çünkü.
Aile risk faktörü en önemlisi. İlginç bir şekilde en sık sorduğum soru bu ve babasında mesela kalple ilgili, damarla ilgili bir şekilde stent takılmış, anjiyo olmuş, kalp ameliyatı olmuş hastalarımızda daha erken yaşta, çünkü artık her yer baz istasyonu, her yer egzoz dumanı, havadaki kirli partikül sayısı yüksek, yediklerimiz sağlıklı değil artık. O yüzden mesela 60'lı yaşlarda babasında problem olduysa hastalarımızın çok dikkatimi çeken bir konu bu. Artık binlerce hasta muayene edip ameliyat yaptıktan sonra babasında 60'lı yaşlarda çıkan problemler artık Oğullarda, kızlarda 40'lı 45 yaşlarda çıkıyor. Bu çok önemli bir şey.
Evet. Bakın şimdi bir kalp ve damar cerrahıyla damarları konuşuyoruz ama biz hani bacaklarımız dümdüz olsun, şahane, her şey güzel gözüksün diye değil, sağlıktan bahsediyoruz.
Evet.
Önce sağlığı konuşacağız ama onunla ilgili de hocamın çok güzel çalışmaları var. Yani bacağınızda damarlarınız varsa, etek giyemiyorsanız, rahatsız oluyorsanız onlar da çok kolay ortadan kalkıyor değil mi hocam?
Evet. Tabii onlarda da değişik teknolojilerimiz var. Artık konseptimiz bir damar teknoloji merkezi, damar teknoloji parkı şeklinde ilerliyor.
Mesela bir fotoğraf getirelim arkadaşlar ekrana.
Kılcallarda diyot lazer, silgi lazerimiz, radyo frekans cihazımız, köpük tedavimiz ve onun dışında da
Mesela şöyle bir bacak kaç ayda tertemiz olur hocam?
çok güzel bir örnek bu. Şimdi bakın bu hastamızda mesela bakınca sanki sadece kılcal damar varmış gibi gözüküyor değil mi? Ama dikkatli bakarsanız tam ortada yeşil derinden giden bir damar var.
Evet.
O perforan dediğimiz bir damar. İşte ultrasonla o yeşil damarın nereden kaçak yapıp aktığı, yani şelalenin ağzını görüp kapatmazsanız o kılcallara istediğiniz teknolojiyi deri üzerinden yapın geçmez. Bir daha çıkar.
O hep akar gider.
O yüzden varislerin de çünkü kendi içinde mesela elma dersiniz, elmanın 20 çeşidi vardır biliyorsunuz. Varislerin de kendi içinde 12-13 ayrı çeşidi var. Dediğim gibi bu tür az önce gösterdiğimiz fotoğrafta mesela öncelikle damar cerrahınızın ultrasonla kendisini inceleyip ana kaçak şelale noktasını, yani kirli kanın geri ayağa doğru kaçak yaptığı yeri kapatıp sonra kılcalları temizlemesi lazım ki bu da bir seans iki seansta bitiyor hepsi.
Peki mesela orayı nasıl kapatıyorsun? Mesela atar damarımızda problem var. Ameliyat mı? Ameliyatla mı tedavi ediliyor?
Genellikle atar damarlarda hedef açmak, varislerde kapatmak. Yol farklı. Mesela az önceki fotoğrafta gördüğümüzde kapatmamız gereken bir şelale ağzı var. Orayı ultrasonla görerek lokal anesteziyle ağrı acı olmadan lazer kablosunu yerleştiriyoruz. Kaçak noktasını tam o şelalenin ağzına, çevresini uyuşturuyoruz. Lazerle iki atış yapıp şelaleyi hemen mühürleyip kapatıyoruz. Kaçak duruyor. Yani bütün kanı olması gereken ırmak gibi ana yatağına yönlendiriyoruz. Yanlara su dağılmıyor. Kan istemediğimiz yönlere kaçmıyor. Ondan sonra zaten bir hafta iki hafta gözleyince bakıyorsunuz bu kılcal damarlar kendiliğinden azalıyor. Dramatik azalıyor.
Çünkü oradaki akışı durduruyorsunuz.
Aynen geri kaçağı, şelaleyi durduruyorsunuz.
Kaçağı durduruyorsunuz. Peki bu ameliyatla mı yapılıyor hocam?
Yok, lazerle yapıyoruz artık, ameliyat kalktı.
Ha, lazerle. Ha, müthiş.
Son 10 yıldır neredeyse belki 1-2 ameliyat yapmışımdır.
Hı hı.
Daha öncesinde %90 hep ameliyat yapıyorduk. Fakat son 10 yıldır robotik lazer varis teknolojileri sayesinde ameliyat yapmıyoruz. Lokal anesteziyle hastamız uyanıkken Genellikle daha hastane ortamına bile ihtiyaç duymadan şarkımızı dinleyip muhabbet ederek lazerle kurutma işlemi yapıyoruz robotik sistemle.
Ne dinliyorsunuz hocam şarkılarda?
Hastamız neyi tercih ediyorsa onu.
<laughs> Ay ne güzel artık ne kadar her şey gelişti değil mi?
Evet, çalgılı çengeli varis tedavisi yapılıyor.
<laughs> Ay hocam nerelisiniz siz?
Ben Amasya Merzifonluyum.
Amasyalısınız. Ay çok severim Amasya'yı da, gerçekten çok güzeldir. Buradan selam, selam olsun Amasya Merzifon'a. Ya şu bir kere çok güzel bir şey. Ameliyathane ortamında gibi kendinizi düşünün. Ama artık gerçekten her şey o kadar ilerledi ki hastanın gündelik yaşama dönüşü bir gün mü?
Aynı gün tabii tabii.
Aynı gün. Müthiş bir şey bu.
Yine bir iki gün tabii, sonuçta burada pratik bir işlem yapıyoruz ama 30 yıllık tecrübeyle bunu böyle verimli yapabiliyoruz. Hastalarımıza bir iki güncük istirahat ağırlıklı olmalarını tavsiye ediyoruz. Fakat işlem zaten kendi başına 15 dakika süren bir işlem.
Müthiş. Bir kere bunu önce sağlığımız için yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir ikincisi, eğer siz aynaya baktığınız zaman bacaklarınızda hani o kılcal damarların çok olduğunu görüp etek giyemiyorsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bir kere bunun için de yaptırmanız gerekiyor.
Evet.
Peki bunda yaş var mı hocam? Yani minimum ve maksimum kaç yaşından sonra damarlarda problem çıkar?
Genellikle tabii izleyenlerimiz, hastalarımız hayata atılıp çok böyle bir çalışma dönemi geçirdikten sonra varisler oluşmaya başlıyor. Çok gençlerimizde rastlamıyoruz. Fakat üst yaş sınırı yok. Öyle anneannelerimiz, babaannelerimiz, büyüklerimiz başvuruyor ki artık ayaklarında şişlikten duramıyorlar. Biliyorsunuz büyüklerimizin, yaşlılarımızın en büyük problemi geçmeyen bacak ağrısı, bacak şişliğidir.
Evet.
Onları araştırıp onları da zaten 90 yaşında bile olsa lokal anesteziyle genel vermeden, yani hastayı uyutmadan, spinal anestezi vermeden, canı da yanmadan olup yürüyerek bir yarım saat dinlendirip yolluyoruz eve zaten.
Müthiş, bu da müthiş gerçekten sevgili seyircilerimiz, artık teknoloji çok ilerledi. Kendimize, sağlığımıza bakmamız gerekiyor. Ne demiştik hocam özetlersek? Şeker hastasıysak, kalp hastasıysak,
Aile hikayemiz varsa ve kolesterol değerlerimiz yüksekse, sigara içme alışkanlığımız yıllardır varsa mutlak suretle özellikle 50 yaş üzerinde kalp damar cerrahımıza düzenli kontrole yılda bir başvurmamızda fayda var.
evet, gitmeniz gerekiyor. Böyle geçmeyen varisleriniz varsa ve mutsuz hissediyorsanız yine hocamıza başvurabiliyorsunuz aynı gün içerisinde. Peki tamamıyla bacaktaki varislerin, yani yaza kadar mesela kaç ayda biter bacağımdaki varisler?
Yaygınlığına bağlı, yoğunluğuna bağlı. Eğer bütün bacağın her yerini saran bir varis türüyle karşı karşıyaysak bunlar genellikle bir hafta 10 gün arayla bir 5 seans kadar sürebiliyor.
Muayene şart. Hı hı.
Fakat el avuç ayası kadar bir bölgede bir varisimiz varsa o bir seansta geçiyor zaten. Alan ne kadar genişse o kadar zaman istiyor. Biraz inatçı varis hastalığı olabiliyor.
Hocam sizi tanıdığıma çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Doktor Mustafa Göğün Saygın, kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Bugün gerçekten bize bir farkındalık kazandırdı. Neydi o farkındalık? Eğer ailede bir hikaye varsa, kalp hastası, şeker hastası, tansiyon hastalığı varsa acil Doktora gitmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Kalp damar cerrahınıza.
Evet, acil kalp damar cerrahına hatta Doktor Mustafa Göğün SAYGIN tercih edebilirsiniz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
İyi günler.
Çıkışta sizdeyiz.
<laughs> Bekliyorum.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Sağ olun.